Merhabalar, günaydın. Şu an yeni uyandım, o yüzden böyleyim. Sahura kalkamadım. Telefonumun alarmı çalmadığından eminim. Neden? Annem su içmeye kalkacaktı. Alarm çaldığında o da kalkardı ama kalkmadı. Ben de kalkmadım. Hiçbir şey duymadım. Şimdi nasıl olacak bilmiyorum. Bugün bu şekilde tutmayı deneyeceğim. Şu an her ne kadar susuz ve aç olsam da böyle deneyeceğim işte. Bilmiyorum. Bugün bir de deneme var. Aa, bugün de tatlı yapacağız. Onu da göstereceğim. Neyse benim çok şu an gözükmek bile istemiyorum yani. Bir adet psikoloji dersimiz olduğu için bunu aldım. Benim ki boş anım olursa falan Tanzimat çözmeye başlarım. Daha divanı bitirmedim ama divanda eve gelince iftardan sonra çözerim. Biliyor musunuz, ben bir süredir doğru düzgün ders çalışamıyorum maalesef. Düzelecek bu durum, inanıyorum. Ama bugün şuna eminim, iftardan önce asla çalışamam. Çünkü muhtemelen o zaman baş ağrılarıyla mücadele ediyor olacağım. Markete geldim ben. Kahvelere bakıyorum. Şu değil.
Ben yanına geleceğim ben.
Şu da değil.
Çaylara bir bakayım.
Tek elle yapmak zormuş. Aha şunlar işte ya. İki tane yeter herhalde. <laughs> Çok garip hissettiriyor bana bu. Şimdi labne alacağız. Küçük labne. Şu mu lan yoksa? Labne arıyorum. Burada mısın Betül? <laughs> Merak etme, sen gözükmezsin, alttan çekiyorum. Şu mu labne?
Şu da var.
Hı? Ama öğrenciyim. 5 lira bile benim için önemli. Bakayım ne almış. Eve gidiyorum şimdi, bir yere daha uğrayacağım, ondan sonra eve gideceğim ama ayaklarım şu an acayip acıyor. Maalesef. Ama bir şey diyeyim mi? Bugün oruç için çok da şu an zorlanmadım ama başım ağrımaya başlıyor ve sanki ateşim çıkıyor gibi hissediyorum. Çünkü genelde böyle olmalı. Yani normalde. Neyse hadi eve gidecek, görüşürüz. Eve gelmiştim ki ne unuttum. Krem almayı unutmuşum. Aslında ben not almıştım ama not alırken krema yazmayı unutmuşum zaten. Yoksa ben nota bakarak kontrol etmiştim. Tedbirli insanım yahu. Neyse. Şimdi tekrar en yakın markete gidiyorum. Ne var? A101 var, oraya gideyim. Bu arada bugün kitap kargom gelecek. Ama durun. Onu Reels'te öğrenirsiniz. Bir de bugün gelmeme ihtimali var. Bu saate kadar gelmediyse.
Şimdi gidiyorum kargomu almaya. Çünkü <laughs> beyefendiler kargomu teslim edememişler yoğunluktan ötürü. Az önce mesaj geldi. Ben de şimdi şubeye gidip almayı deneyeceğim. İnşallah araç geri dönmüştür. Ve bir tık uzak, ne yalan söyleyeyim. Şu an inşallah doğru yoldan gidiyorumdur. Bir tık uzak ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Bugün birlikte tatlı yapacağız. Kargoyu da açacağız. Yok, kargoyu reelsiz açacağım. Görüşmek üzere. Bir tık yoruldum gibi. Ha, bugün nasıl geçti ama bahsedeyim. Biz deneme olduk. Ha, ben bunu söylemiş miydim? TYT denemesi olduk ve hani matematik zordu. Şöyle zordu. Soruya başlıyorsun, yapabileceğini düşünüyorsun ama devamı gelmiyor. <laughs> Devamı geliyor, cevap gelmiyor. Öyle bir tuhaf bir şeydi. Ama Türkçesini ben yaptım yani, umarım çok yanlışım çıkmamıştır. Çünkü zor diyenler falan oldu. Sosyal de fena değil yani. Coğrafyası bir tık zordu bence. Yapamadım, bilgi istiyordu. Gidince görüşürüz. Artık isyan etmek istiyorum. Yollar mis gibi, pide, ekmek bir şeyler kokuyor. Ben kimliğimi unutmuşum, eve tekrar gidiyorum. Aslında kimliğe gerek yok, şifreyi söyleyip alabiliyorsunuz da. Takıntılı buradakiler biraz. Bu arada az önce şey demiş olabilirsiniz, hani yetişmemiş olabilir falan ama dağıtımı öğlende çıkmadı yani, sabahın 9.30'unda çıktı. O yüzden öyle dedim. Arkadaşlar sonunda kargom aramızda. Geldim, aldım bunu. Bir gün daha beklesem olurdu ama evde uyuyan oluyor. Bir tek ablam oluyor da uyuyor, o yüzden riske atmak istemedim. Çok yoruldum, çok. Bir tık boy problemi var ya, ben eğilerek bakmak zorunda kaldım. Şimdi buraya bisküvilerimi ıslatmak için kahve koydum. Ama bunları sıcak yapacağım. Kremayı yaparken de bunlar soğur herhalde. Bardakla ölçeyim de. Sıp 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 sıp. Bir bardak da bir tık fazla oldu şimdi. Bu kahveyi şu an içmek isterdim çünkü çok güzel koktu ya. Ay. Tabakta bir bardaklık falan su alıyor. Bu ne saçmalık ya. Abi küçük bir şey de değil yani. Neyse. Bugün sinirlerim biraz gergin çünkü ekstra açım. Şimdi ben bunu kenara kaldıracağım ya da hiç kaldırmayayım. Burada da soğuyabilir bence. Ama balkona kaldırayım, orada ılır. Çünkü acelem var artık. Bunun soğuk olması lazım.
Uf. Çikolata eriteceğim için bir yandan da onun için su koydum. Şimdi birlikte kremayı hazırlayalım. Hadi bakalım. <laughs> Çok küçük kalıyorsunuz ya. Burayı da göremiyorsunuz. Nasıl yapacağım? Ha, tamam, yaparken gösteririm. Bu arada işbirliği bu gıdalarda falan yok. Yani ekleyeceğim şeylerde sadece aldım yani. Kullanıcıyım ben, vlog çekiyorum. Bu arada tam tarife göre gitmiyorum. Biraz kendi yorumumu katıyorum. Neyse, hızlandırılmış izlersiniz buraları. Şekerini atmayı unutuyorum. Ben diyorum ki bir şey eksik ne var? Kokusu da gelmiş. Galiba yarım su bardağı falan pudra şeker atmam gerekiyor. Bunu eritmeye koyacağım şimdi. Şimdi bunu böyle batırıp çıkartıyorum. Sonra böyle yapıyorum. Bunları yapıp yapıp geleceğim. <laughs> Domatesin tatlıyla alakası. Şimdi başlıyoruz. Tek kat olacak muhtemelen, ben öyle hissediyorum ama. Tamam tamam. Oldu ama bence tadı güzel olacak eminim. <laughs> Şöyle bir şey oldu. Bunu ben ganaj yapmadım. Erittim, bir tık fazla süt koydum. O yüzden böyle biraz akışkan oldu. Olsun. Beklesin. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin.
Ben şimdi bir iki tane video izleyeceğim. Yani şeffaf olmam lazım. İzliyorum ben ara ara video. <laughs> Neyse, videolardan sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar selam, şu anda sahurdayım. Bu vloglar niye böyle oluyor ya? Ben akşam çekmeyi zaman bulamadım. Yani katamadım. Sentezleyemedim. <laughs> İşte iftardan sonra ne oldu? Bu arada tatlımı göstereyim mi? Son halini. Gördüm, görmedim. Çok yoğun ama güzel. Yani kötü bir tadı yok. Ama bayağı yoğun yani. Bir dilimle kesilirsiniz. O halde vlog buraya kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Güzelce ders çalışın. Bu arada bu vlogda hiç ders yok. Eve gelince dedim ya çalışamam muhtemelen. Ya yine dersi unuttum. Ve unutmadım da koyamadım bir şeye. Bayağı. Ben çalışmadım çünkü. Böyle olmamalıydı. Ama bu aykırı, daha 106 güncük kaldı. Neyse, kendinize iyi bakın. Ben şimdi çorbayı ısıtıyorum sahurumu yapmak için. Bye bye.